Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Talking Santa oynayacağız. Şurada altta görüyorsunuz. Ne zamandır video atmıyordum. iki ay falan oldu. En son sekiz aboneydim. Baktım on iki abone olmuşum. Evet, on iki abone. Çok güzel. Giderek ilerliyoruz galiba. Bugün sizlerle Talking Santa oynayacağız. Şurada görüyorsunuz. Hadi başlayalım. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup like atabilirsiniz. Hadi başlayalım. Güzel oyun, eskiden de indirmiştim. Noel de yaklaşıyor zaten. Bugün ayın kaçı? Ee, dokuz Ekim. Kasım, Aralık. iki ay kaldı. Evet, başlıyoruz. <laughs> Çok komik, şuna baksanıza. Osuruyor. Evet, burada tavşan var. Gitar çalıyor. Karnının içine girdi gitar. Ee, bu neymiş? Ha, oyun, evet. Daha önce oynamıştım ben bu oyunu. Biraz saçma ama bu oyun. Bu ne abi? Buradan direkt çık, direkt. <laughs> Bu ne lan? Çıksana. Noel Baba, beni duyuyor musun? Alo. Niye konuşmuyor? Bir de konuşan Noel Baba demişlerdi. Ne alaka ya? Burada da diğerleri var. Mesela bu var. Bu var. Bu en komiği. Bir de bu var. Burada renklerini de seçebiliyorsun. Neyse, boş ver onu. Şuna bakalım.
Well, here it is. A nice present for you.
Hadi hareketlerini göster.
I hope all your Christmas wishes come true.
Çok saçma ya.
Git git. Sana.
Ho, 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 ho. I am Santa. I don't know if you have been naughty or nice, but I wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year.
Arkadaşlar konuştuğu sırada kar topu atacak bakın.
Ho, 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 ho. I am Santa. I don't know if you have been naughty or...
<laughs> Çok saçma ya. Noel Baba beni duyuyor musun? Niye konuşmuyor ya? Aa, burada ayarlar mı var? Bu ne lan? Noel Baba.
Ho, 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 ho. I am Santa.
Bilmiyorum, çok saçma. Buna bakalım.
Hi.
Bu ne lan? Boş verin onu, o çok saçma arkadaşlar. Ya da dur açayım. Çok saçma ya.
This a nice present for you.
Buna bakalım.
I hope all your Christmas wishes come true.
Bu ne lan? Çok saçma. Güneş geliyor ya.
Ho, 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 ho. I am Santa. I don't know.
Allah. Burada da oyunlar var bu arada. Ee, şunu oynayalım.
Well,
Bu ne lan?
well, here it is.
Bak yine çarpıya bastım galiba.
Well, here it is.
Evet bak.
A nice.
Dur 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 dur. Heh. Bunu oynayalım. Gelsene.
Ee, galiba yaptım. Evet, oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız da atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.